Selamünaleyküm beyler, bugün sizlerle birlikte The Baby Yellow'a devam ediyoruz. Amına koyayım, şu oyunu bitmedi. Bu herhalde birkaç bölüm sürer diye düşünüyorum. Çünkü il ilerleyen bölümleri de var. Bakalım neredeymiş. Anasını sikeyim. Ne oldu lan? Kesin burada ya. Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne? Tipe bak, tipini sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ne? Ben bol peynirli severim arkadaşlar. Bu yüzden birkaç tane atacağım. Bol peynirli. Eee yaprağım neredesin? Aa, ay benim bebeğe besle senin can var. Orospu çocuğu neredesin? Vay piçe bak, yok lan.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir sürü.
Burada mısın yarram? Buraya bakalım yine. Bak şurada kapı var. Sonra açılır belki diye düşünüyorum. Ha, bir şey yok. Bebeği besle senin canavar. Nerede ki? Hadi buyur içeri. Atla. Tamam. Ee. Ha, orada. Şimdi bize diyor ki matematik hesap yap reis. Şimdi bak buldum. Bak değişiyor hep buralar. Bu yüzden şimdi gidiyorum.